Uzmanlar, kabızlık sorununa karşı bazı besinlerin doğal ilaç görevi gördüğünü ifade ederek mucize besin listesini açıkladı. Kabızlık, günlük yaşamı olumsuz etkileyen bir sindirim sorunudur. Eğer dikkat edilmezse stres yaratır ve başka sağlık problemlerine yol açabilir. Kabızlık, bağırsaklarda oluşan hareketsizlikten kaynaklanır. Ancak bazı gıdalar bu sorunu çözmeye yardımcı olur. Uzmanlar, bazı gıdaların kabızlığa karşı doğal birer tedavi olduğunu söylüyor. Peki, hangi gıdalar bağırsakları tıkayan atıkları temizliyor? İşte sindirim sisteminizi rahatlatacak gıdalar. Kivi. Kivi, bağırsakların daha aktif çalışmasını sağlayan önemli bir gıdadır. Özellikle uzun süreli kabızlık yaşayanlar iki adet kivi yiyerek doğal bir laksatif etkisi elde edebilirler. Zencefil. Zencefil, bağışıklık sistemini güçlendiren bir bitkidir. Aynı zamanda sindirim sistemini de iyileştirir. Kabızlık olduğunda bir bardak ılık suya bir parça zencefil ve limon ekleyerek içmek bağırsakların daha hızlı çalışmasını sağlar. Zeytin. Zeytin, bağırsak sağlığı için faydalıdır ve bariyerini korur. Zeytin yemek sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Kabak. Kabak, lif açısından zengin bir sebzedir. Kabak yemek bağırsakların daha hareketli olmasını sağlar. Ananas. Ananas, sindirim sistemini düzenleyen enzimler içerir. Ananas yemek sindirim sisteminin daha iyi çalışmasına katkıda bulunur. Kuşkonmaz. Kuşkonmaz, bağırsakların daha çabuk çalışmasını sağlar ve sindirim sistemini düzenler. Kuşkonmaz yemek bağırsaktaki yararlı bakterilerin sayısını artırır ve kabızlığı engeller. Nane. Nane, sindirim sistemini rahatlatan bir bitkidir. Nane yemek veya çayını içmek bağırsak sağlığını geliştirir. Keten tohumu. Keten tohumu, lif açısından zengin bir gıdadır. Keten tohumu yemek veya suya karıştırarak içmek sindirim sistemini destekler ve bağırsak sağlığını geliştirir. Ispanak. Ispanak, lif ve su açısından zengin bir sebzedir. Ispanak yemek bağırsak sağlığını geliştirir. Yulaf. Yulaf, lif açısından çok zengindir ve bağırsak bariyerini güçlendirir.